Arkadaşlar merhabalar. Algoritma ve Akış Şemaları video serimizin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz bir sayının negatif ya da pozitif ya da sıfır olduğunu bulan programın algoritmasının akış şemasını yapınız. Bunu yapacağız. Hadi yapalım o zaman. Hazırsanız başlayalım. Şimdi birkaç düzenleme yapıyorum. Tamamdır. Başladık. Şimdi sayısal olarak kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğiz. O yüzden ben buraya sayı diye bir değişken tanımlıyorum arkadaşlar. Şu an bir tane girmesi yeterli. Değil mi? Bir tane girsin. Aynen. Zaten bir sayının negatif, pozitif ya da sıfır olduğunu belirleyeceğiz. O zaman ne olacak? Sayı şöyle diyeceğiz. Yaz lütfen bir sayı girişi yapınız. Tamamdır. Sonra bu kullanıcıdan girdiğimiz, yani aldığımız sayıyı okuyalım. Neydi? Sayı değişkeniyle okuduk. Şimdi negatif, pozitif ya da sıfır olma durumunu kontrol edebiliriz. Eğer sayı küçük sıfır ise yaz sayı negatiftir. Aynen öyle. Sonra bir daha eğer sayı büyük sıfır ise yaz sayı pozitiftir. Şimdi sayının negatif olduğunu veya pozitif olduğunu belirledik. Bu ikisi değilse arkadaşlar nedir? Sayı sıfırdır, değil mi? Yani başka olamaz. O zaman buraya yazıyorum ki yaz diyorum. Sayı sıfırdır diyorum arkadaşlar. Ve programı bitiriyorum. Tabii sayı negatif bir sayı ise arkadaşlar ve bu sayının negatif, bu arada yanlış yazmış şurayı. Negatiftir. Sayı negatif bir sayı ise, yani sayının negatif olduğunu belirledikten sonra programı bitirmeliyiz ya. O yüzden buraya 8. adıma dön diyorum arkadaşlar. Aynı şekilde burada da yazacağım. 8. adıma dön diyorum. Şimdi programın algoritması bitti. Şimdi akış şemasını yapabiliriz. Buraya geleceğim. Bir tane elips alacağız ve programı başlatacağız. Değişkenlerimizi bu sefer yani bir veri atı, ne der ona? Veri atayarak tanımlamayalım da direktmen kullanıcıdan isteyerek tanımlayalım bu sefer. Normalde genelde işte sayı eşittir 0 gibisinden bir değer atıyordum. Bu sefer kullanıcıdan isteyerek tanımlayalım. Yani şu şekilde lütfen Lütfen bir sayı girişi yapınız. İki nokta üst üste virgül, ardından arkadaşlar bu yani kullanıcıdan isteyeceğimiz sayıyı sayı değişkenine atacağız ve atadık. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın sayı değerini de okuduk. Yani hem istedik hem okumuş olduk burada. Sonra artık döngülerimize başlayabiliriz arkadaşlar. Döngü demişim ya. Şartlarımıza, koşullu ifadelerimize. Nereden? Şu şekilde geleceğim. Sayı küçük 0 ise arkadaşlar şöyle kullanıcıya mesaj yazdıracağız. Sayı negatiftir diyeceğiz. Şöyle sayı negatiftir ve programı bitireceğiz. Şurada bitirebiliriz. Aynen öyle. Bitir. Neden burada bitiriyorum? Şimdi göstereceğim. Şunları birleştireyim arkadaşlar. Güzel, bu da birleşti. Bu da birleşti. Şunu da şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi bu evetse, bir de hayırsa var. Yani sayı sıfırdan küçük değil, büyükse, değil mi? Bir de onu yapalım. Evet. O zaman şuraya gelelim. Bir tane daha eğer kullanalım. Şöyle şunu da şunu birleştirelim ve şuraya hayırsa diyeyim arkadaşlar. Hayır ve şunu döndürmem gerek. Daha şık olsun. Aynen öyle. Yani sayı büyük 0 ise arkadaşlar kullanıcıya mesaj yazdıralım. Şuradan paste here. Buradan gelelim. Sayı pozitiftir. Pozitiftir ve programı buradan bitirebiliriz. Program burada da bitti. Şunu şöyle yapalım, daha güzel gözüksün. Tamamdır. Bir tane daha durumumuz vardı arkadaşlar. Eğer yani bu da evetse, şunu da evetse sayı pozitiftir diyeceğiz. Peki ya bu durumda tutmadı? Yani ne sayı pozitif ya da ne de negatif. O zaman ne olacak arkadaşlar? Sayı sıfırdır diyeceğiz. O zaman buraya geleceğiz. Hayırsa direktmen mesaj yazdıracağız. Bu da hayırsa arkadaşlar. Şuraya geleceğiz. Şunu kopyalayabiliriz. Yine sayı ne negatif ne pozitif. Sayı direktmen sıfır. O zaman buraya geliyorum. Sayı sıfırdır yazıyorum. Sonra bunu alacağım, bu şekilde buraya birleştireceğim. Program bu kadar arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bu basit bir soruydu. Elimdeki basit sorular tükenmek üzere. Yani biraz da artık koşullu ifadelere, koşullu değil de nedir onlar? Döngülü ifadelere geçeceğiz. Biraz daha matematiksel hesapların olduğu nedir ona sorulara geçeceğiz. Dediğim gibi artık zorlaşmaya başlayacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu zamana kadar beni takip eden herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi çalışmalar.